Merhaba, bu videomuzda en yakın onluğa yuvarlama ve en yakın yüzlüğe yuvarlama konusunu işleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. En yakın onluğa yuvarlama yaparken biz birler basamağına bakarız. Sayının birler basamağına bakacağız. Sayının birler basamağında 1, 2, 3 ve 4 varsa önceki onluğa yani kendi onluğuna yuvarlarız. Sayının birler basamağında 5, 6, 7, 8 ve 9 varsa sonraki onluğa yuvarlarız. Bunu unutmamamız için bir anahtarımız var. 3 aşağı 5 yukarı, 3 aşağı 5 yukarı. Bu bir deyim çocuklar. Biz yuvarlama yaparken bu deyimi kullanırız. Ben bunu 4 aşağı 5 yukarı olarak değiştirmek istemedim. Eğer siz istiyorsanız 4 aşağı 5 yukarı da şeklinde de kullanabilirsiniz. O zaman baştan alıyorum. 3 aşağı ki 4 de var, 5 yukarı. Sayının birler basamağına bakıyorduk. 13 sayısını biz söylerken hangi onluğu söylüyoruz? 10 onluğunu söylüyoruz. Yani kendi onluğu 10'dur. 10, 3, 10'dur kendi onluğu. Ondan sonra hangi onluk gelir? 20 onluğu gelir. Bunu siz rahatlıkla bulabilirsiniz. Peki 213 olunca bir şey değişecek mi? Bakalım. 213, 210, 10 onluğunu söylüyorum. 200'lerde 200'lüklerle ilgilenmiyorum. Buraya o zaman 200'lük yazıyorum. 210, 10 onluğunu söyledim. Ondan sonra gelen onluk nedir? 20'dir. 210, 220. O zaman şöyle söyleyebiliriz. 3 basamaklı sayılarda en yakın onluğa yuvarlama yaparken 200 ya da 300 yani yüzlükler kullanılmışsa aynı kalıyor. Onlarla ilgilenmiyorum. Onlukları artırıyorum. O zaman bu işleme devam edelim. 213. Ben hangi onluğu söyledim? 210. Yani 213 sayısının kendi onluğu 210'dur. Ve 210'dan sonra hangi onluğu söylerim? 220 onluğunu söylerim. 213 sayısı 210 ve 220 onlukları arasındadır. Peki ben bunu hangi onluğa yuvarlayacağım? Ben bunu en yakın onluğa yuvarlayacağım. En yakın onluğa yuvarlarken birler basamağına bakıyorum. 3 mü? Evet 3. Bunu önceki yani kendi onluğuna yuvarlarım. 210'a yuvarlıyorum bunu.
213 dedim ve 210 kendi onluydu ve birler basamağında 3 olduğu için onu kendi onluğuna yuvarladım. Şimdi 472 sayısına gelelim. 472 sayısı hangi iki onluk arasında? 470. Ben yüzlükle ilgilenmiyordum. 470, 70 onluğunu söyledim. Buraya kendi onluğunu yazıyorum. 470 ve 470'ten sonra hangi onluk gelir? 480. Eğer bunu bulmada da zorlanıyorsanız 400 aklınızda kalsın. 70, 80. 480. Sonraki onluk 480 çocuklar. Peki hangi onluğa yuvarlayacağım? Hangisine daha yakın? Birler basamağına bakıyorum. 2 olduğu için kendi onluğuna yakın. Bunu kendi onluğuna yuvarlıyorum. 472 sayısının en yakın onluğu 470'tir. 264 sayısına geliyorum. 264 sayısının birler basamağında hangi birlik var? 4 var. 4 birlik var. O zaman bizim anahtarımız neydi? 3 aşağı 2 4 de vardı. 5 yukarı. 4 olduğu için bunu da önceki onluğa yuvarlayacağım. Peki önceki onluğu ne? Bunu da bulmada zorlanıyorsanız önce önceki onluğunu sonra da sonraki onluğunu belirlerseniz zorlanmazsınız. 260 60 onluğunu söylüyorum. O zaman buraya 260 onluğunu yazacağım. Peki 260'tan sonra hangi onluğu söylüyorum? 260, 270 onluğunu söylüyorum. Peki ben bunu hangisine yuvarlayacaktım? Önceki onluğa yuvarlayacaktım. Çünkü birler basamağında 4 var. O zaman bunu da önceki onluğa yuvarlıyorum. 264'ün yuvarlanılmış hali 260'tır. 786 sayısına gelelim. En yakın onluğa yuvarlıyordum. En yakın onluğa yuvarlarken birler basamağına bakıyorum. Birler basamağı 5 ve 5'ten fazla olduğu için üst onluğa yuvarlayacağım. Üst onluğa yuvarlayacağımı biliyorum. Peki hangi onluklar arasında, önce onları bulayım. 786. Ben 786 sayısını söylerken 80 onluğunu söylüyorum. Yani 780 ve 780'den sonra hangi onluk geliyor? 780, 790. 790 onlukları geliyor. 786 üst onluğa yuvarlanacaktı. Birler basamağında 6 var. Onu üst onluğa yuvarlıyorum. 786'nın yuvarlanılmış hali 790'dır. 927 sayısına geliyorum. 927 sayısını söylerken hangi onluğu duyuyorsunuz? 920, 20. 20 onluğunu söyledim. Yüzlüklerle ilgilenmiyordum. Buraya 920 yazacağım.
Aynı şekilde 20, 30, 9'u yazacağım, yüzlü aynen yazıp buraya 30 yazacağım. 927 sayısı 920 ve 930 arasındadır. Peki hangi onluğa yakın? Birler basamağına bakıyorum bunun için. Birler basamağında 7 rakamı var. 7 rakam olduğu zaman bizim anahtarımız neydi? 3 aşağı 5 yukarı. 5'ten büyük olan sayıları üst onluğa yuvarlıyordu. O zaman 927 930'a yuvarlarım. 519 sayısına geliyorum. 519 sayısını söylerken hangi onluğu söyledim? Bir onluk olduğu için 510. 510 sayısını söyledim. Bu önceki onluğu yani kendi onluğudur. 510'dan sonra hangi onluk gelir? 510, 520 onluğu gelir. Buraya yazıyorum. 519 sayısı 510 ve 520 arasındadır. Birler basamağına bakıyorum. 9 olduğu için 5 ve 5'ten büyük olanları üst onluğa yuvarlıyordum. Bunu 520'ye yuvarlarım. Zaten çocuklar burada 9 olduğu için 20'ye 519. Bir adım daha gitsem 520. 520'ye daha yakın. 510'la gidebilmem için 9 adım geriye gitmem gerekir. O zaman 510'un ve 520 arasındadır. 519 sayısı, 519 sayısını ben 520'ye yuvarlarım. En yakın onluğa yuvarlama bu şekilde. Şimdi en yakın yüzlüğe yuvarlamaya geldik çocuklar. En yakın yüzlüğe yuvarlamada onlar basamağına bakacağız. Tekrarlıyorum. Onluğa yuvarlamada birler basamağına bakıyorduk. Yüzlüğe yuvarlamada onlar basamağına bakacağız. Kurallar aynen geçerli. Onlar basamağına bakacağız. Onlar basamağında 0, 1, 2, 3, 4 varsa kendi yüzlüğüne, 5, 6, 7, 8, 9 varsa onlar basamağında sonraki yüzlüğe yuvarlayacağız. Başka bir deyişle 1 onluk, 2 onluk, 3 onluk ve 4 onluk varsa kendi yüzlüğüne yuvarlanır. Bir de başka bir yöntemle de yapabilirsiniz. Onlar ve birler basamağına bakarsınız. Onlar ve birler basamağında 50 ve 50'den büyük sayılar varsa üst yüzlüğe yuvarlarsınız. 50'den küçük sayılar varsa alt yüzlüğe yuvarlarsınız. Şimdi 213 sayısında bunu bir öğrenelim. Nasıl yapacağız? Önce önceki yüzlüğü ve sonraki yüzlüğü bulacağım. 213 sayısını söylerken ben hangi yüzlüğü söylüyorum? 213. İki tane yüzlük diyorum. 200 diyorum. 213 sayısının kendi yüzlüğü 200'dür. Ve 200'den sonra hangi yüzlük gelir? 3 yüzlük gelir. 300 gelir. 213 sayısı 200 ve 300 arasındadır. Hangi yüzlüğe yakındır? Onlar basamağına bakacağım. Onlar basamağında 1 olduğu için onu önceki yüzlüğe yuvarlayacağım. 213 sayısını ben 200'e yuvarlarım.
472 sayısına geldim. 472 sayısının söylerken hangi yüzlüğü kullanıyorum? 400 diyorum. 400'den sonra hangi yüzlük gelir? 500 gelir. Yani 472 sayısı 400 ve 500 arasındadır. 472 sayısı hangi yüzlüğe yakındır? 500'e yakındır. Peki bunu nasıl buluyorum? Birler ve onlar basamağına bakıyorum. 72 sayısı var. Onlar ve birler basamağında 50 ve 50'den büyük sayı olunca hangi yüzlüğe yuvarlıyordum? Sonraki yüzlüğe yuvarlıyordum. O zaman ben bunu 500'e yuvarlarım. Ya da sadece onlar basamağına bakarız. Onlar basamağında 7 olduğu için onu 500'e yuvarlarım. 264 sayısına geliyorum. 264 sayısını söylerken ben hangi yüzlüğü söyledim? Siz hangi yüzlüğü duydunuz? 264. 200 dedim. O zaman önceki yüzlük kendi yüzlüğü 200. Sonraki yüzlükte 200'den sonra gelen yüzlük 300'dür. 200, 300. 264 sayısı 200 ve 300 arasındadır. Onlar basamağına bakıyorum. Onlar basamağında 6 var. 6 olduğu için burada yazmıştım. 5, 6, 7, 8, 9 varsa sonraki yüzlüğe yuvarlıyordum. Ben bunu 300'e yuvarlarım. 264 sayısının en yakın yüzlüğü 300'dür. Ya da şöyle de yapabilirdim. 64 sayısı 50'den büyük, onu 300'e yuvarlarım diye de bilirdiniz. 786 sayısına geliyorum. 786 sayısı hangi iki yüzlük arasında? 700 ve 800 arasında. 786 sayısı 700 ve 800 arasında. Hangisine daha yakın? Onlar basamağında 8 olduğu için 800'e yakın. Ben 786 sayısını 800'e yuvarladım. 927 hangi iki yüzlük arasında? Kendi yüzlüğü neydi? Benim kendi söylediğim, onu okurken söylediğim yüzlüktü. 927. O zaman buraya 900 yazacağım. 900'den sonra gelen yüzlük 1000'dir. 927 sayısı 900 ve 1000 arasındadır. Hangisine daha yakın? Onlar basamağına bakıyorum. 2 var. 2 onluk var. O zaman onu önceki yüzlüğe yuvarlıyorum. 927 sayısının en yakın yüzlüğü 900'dür. 519 sayısına geliyorum. 519 sayısını söylerken ben hangi yüzlüğü söyledim? Ya da siz kaç yüz duydunuz? 519. 500 dedim. Oraya kendi yüzlüğüne 500 yazıyorum. 500'den gelen yüzlük kaçtır? 600'dür. 519 sayısı 500 ve 600 arasındadır. Hangi yüzlüğe yakındır? Onlar basamağına bakıyorum. Onlar basamağında 1 olduğu için 500'e yakındır. En yakın yüzde yuvarlama bu şekilde. Şimdi sorulara geçelim.
Hangi sembolle gösterilen sayılar en yakın onluğa yuvarlanmıştır? En yakın onluğa yuvarlamada ben hangi basamağa bakıyordum? En yakın onluğa yuvarlamada ben birler basamağına bakıyorum. Birler basamağında 1, 2, 3 ve 4 varsa önceki onluğa, 5, 6, 7 ve 8, bir de 9 varsa sonraki onluğa yuvarlarım. Öncüllere bakayım. 455 sayısı verilmiş bana. Ben 455 sayısını söylerken hangi onluğu söylüyorum? 450 onluğunu söylüyorum. Buraya 450 yazacağım. 450'den sonra gelen onluk hangisidir? 460'tır. 455 sayısı 450 ve 460 sayılar arasındadır. Hangisine yakın olduğunu bulacağım. Birler basamağında 5 olduğu için birler basamağında 5 olduğu zaman ben hangi onluğa yuvarlıyordum? Sonraki onluğa yuvarlıyordum. Yani 460'a yuvarlayacağım. Bu doğru yuvarlanmış. 677 sayısına geliyorum. 677 sayısını söylerken ben hangi onluğu söylüyorum? 670. Kendi onluğu 670'tir. Sonraki onluk 670, 680'dir. 677 sayısı 670 ve 680 sayıları arasındadır. Peki hangi onluğa yakındır? Birler basamağında 7 olduğu için 3 aşağı 5 yukarı diyorduk. 5 yukarı, yani 5'ten büyük bir sayıdır 7. O zaman ben bunu 680'e yuvarlarım. Ama 670'e yuvarlanmış. O zaman bu yanlıştır. 833 sayısına geliyorum. 833 sayısını söylerken hangi onluğu söylüyorum? 30. 8 ile 800'lükle ilgilenmiyordum. 830 diyorum ve 830'dan sonra gelen sayı 840'tır. 830 sayısı 830'a mı 840'a mı yakın? Tabii ki 830'a yakın, çünkü birler basamağında 3 var. O zaman 833 sayısını 830'a yuvarlarım ve 830'a yuvarlanmış öncülde, o zaman bu doğru yapılmış. Hangileri doğru? Yıldız ve daire. Hangi seçenekte yıldız ve daire var? B seçeneğinde yıldız ve daire var. Kedi yumağın üzerindeki sayıyı hangi onluğa yuvarlamalı? Hangi onluğa yuvarlamalı? En yakın onluğa yuvarlamalı. En yakın onluğa yuvarlamalı. Peki en yakın onluğa yuvarlarken biz neye dikkat ediyorduk? Birler basamağına.
Birler basamağına dikkat ediyordum. Birler basamağında 0, 1, 2, 3, 4 varsa kendi onluğuna, 5, 6, 7, 8, 9 varsa sonraki onluğa yuvarlıyordum. Bakalım yanlış yapmamak için hangi iki onluk arasında olduğunu bulayım. 550, 50 onluğunu söylüyorum. Kendi onluğu 550'dir. Bu kendi onluğudur. Kendi onluğu. Sonraki onluk nedir? Bakalım. 550, 50'den sonra gelen sayı 60'tır. 550, 560 onlukları arasındadır. 555 sayısı 550 ve 560 onlukları arasındadır. Peki hangisine yakındır? Birler basamağına bakıyorum. Birler basamağında 5 var. Hatırlayın, anahtarımız neydi? 3 aşağı 5 yukarı. 5 yukarıysa o zaman yukarı onluğa yuvarlıyorum. 555 sayısının yuvarlanmış hali 560'tır. 560 sayısı hangi seçenekte var? C seçeneğinde var. Diğer soruya geçelim. Burada da bir gitar görüyoruz ve bu gitar 564 liraya alınmış. Sorumuz ne, okuyalım. Yukarıdaki gitar yaklaşık olarak kaç liradır? Evet, bize gerçek fiyatı verilmiş ve yaklaşık olarak fiyatı isteniyor. Seçeneklere bakıyorum. Seçeneklerde yüzlükler var. O zaman ben bunu en yakın yüzlüğe yuvarlamalıyım. En yakın yüzlüğe yuvarlarken neye dikkat ediyordum? Onlar basamağına. Onlar basamağına bakacağım. Onlar basamağına bak. Onlar basamağında 5, 6, 7, 8 ve 9 varsa bunu üst yüzlüğe yuvarlıyorum. Evet, bu bilgiler ışığında bakalım soruya. Gitarın gerçek fiyatı 564 ve ben onu en yakın yüzlüğe yuvarlayacağım. 564 sayısını söylediğimde hangi yüzlüğü söylüyorum? 500 diyorum, değil mi? O zaman 564, 500. Peki 500'den sonra gelen yüzlük hangisi? 500, 600. 600 arasındadır 564 sayısı. Ve onlar basamağına bakıyorum. Onlar basamağında 6 var. O zaman onu üst yüzlüğe, yani 600'e yuvarlayacağım. Bu gitarın gerçek fiyatı 564 ve yaklaşık değeri de 600'dür. Seçeneklerde 400, 500 ve 600 var. Cevabımız C olacak. Evet, gitarın yuvarlanmış fiyatı 600'dür.
Fiyatı yaklaşık 900 TL olan bir ceketin gerçek fiyatı ne olabilir? Yuvarlanılmış fiyatı 900 TL'dir. Gerçek fiyatını soruyor bizden. Demek ki en yakın yüzdeye yuvarlanılmış. O zaman ben bir seçeneklerden gideyim bu soru için. 829 lira olmuş olsaydı bunun gerçek fiyatı, biz 829'u kaça yuvarlarız? Onlar basamağına bakıyorum. 20 olduğu için ben bunu 800'e yuvarlayacaktım. 839 TL olmuş olsaydı gerçek fiyatı, ben bunu kaça yuvarlayacaktım? Onlar basamağına bakıyorum. Onlar basamağında 3 var. 3 onluk var. Ben bunu da 800'e yuvarlardım. Şimdi C seçeneğine geliyorum. Onlar basamağında 5 var. Ben bunu üst yüzlüğe yuvarlarım. 859 TL olmuş olsaydı gerçek fiyatı bu ceketin, ben bunu 900'e yuvarlardım. Bunun gerçek fiyatı 859'dur bu ceketin. Gerçek fiyatını buraya yazıyorum. 859 TL'dir ve 900'e yuvarlanmış. Son sorumuza geldik. 744 sayısının en yakın onluğu ile en yakın yüzlüğü hangi seçenekte bir arada verilmiş? En yakın onluk, onluğu buraya yazayım. Ve en yakın yüzlük, onu da buraya yazayım. 744 sayısının en yakın onluğunu bulurken ben neye bakıyordum? Birler basamağına. En yakın yüzlüğü bulurken neye bakıyordum? Onlar basamağına. O zaman şimdi soruya bakalım. 744 sayısını buraya yazayım. 744 sayısının en yakın onluğu için birler basamağına bakıyorum. Birler basamağına baktığımda 4 sayısını görüyorum. O zaman ben bunu önceki onluğa yuvarlayacağım. Kendi onluğuna yuvarlayacağım. Yani 740'a yuvarlayacağım bunu. Peki yüzlüğe bakalım. 744 sayısını en yakın yüzlüğe yuvarlayacağım. O zaman onlar basamağına bakacağım. 4 onluk var, 40 var. Ben bunu kendi yüzlüğüne yuvarlarım. 700'dür. Yani en yakın onluğa yuvarlanmış şekli 740'tır ve en yakın yüzlüğü de 700'dür. Eğer zorlanırsanız şu şekilde tekrar benim az önce yaptığım gibi 740 sayısını söylüyorum. Buraya onluğu 740'tır. Sonra 740'tan sonra gelen onluk 750'dir. Ve hangi onluğa yakındır? 740'a yakındır. Bu şekilde de yapabilirsiniz. En yakın yüzlüğü bulurken de hangi yüzlüğü söylüyorum? 700 diyorum.
Ve 700'den sonra gelen yüzlük 800'dür. Hangisine yakın? Onlar basamağına bakacaksın. Zaten sayım 44'tür. 50'den küçük olunca da önceki onluğa yuvarlıyordum. Yani 744 sayısının önceki onluğa yuvarlanılmış şekli 740'tır ve en yakın yüzlüğü de 700'dür. Cevap B'dir. Diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.